Gel.
Demir Bey, beni çağırmışsınız.
Buyurun Merve Hanım. Artık birbirimizden bir şey saklamamıza gerek yok. O yüzden açık ve dürüst bir konuşma yapabileceğimizi umuyorum.
Tabii ki öyle Demir Bey. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Asla sizin kuralınızı çiğneyip size öyle karşı gelmek gibi bir niyetimiz yok.
Merve Hanım. Lütfen. Benden sakladığınız tek şey bu evlilik meselesi değil. Biliyorum. Ben her şeyi öğrendim.
Her şeyi
Evet. Her şeyi. O yüzden lütfen siz de açık ve dürüst olun. Benden saklamanızı Selin Hanım mı istedi?
lütfen ona kızmayın. Yani o her şeyi bizim için yaptı. Yani tamam, en başta her şeyi ayarlayan oydu. Yani daha geldiğiniz ilk gün sizi şirketten göndermek için Operation Cheetah'yı başlattı ama biz de kabul ettik. Hepimiz yaptık yani.
Operation Cheetah nedir arkadaşlar? Happy Pie'de konuştuğunuz.
Hah. Canavar müşteri olayında da zaten faciadan döndük. Yani Selin sizi yıldırıp gönderme planı yaptığında biz olayların mafyaya kadar geleceğini düşünmedik ki. Tutuklanabilirdiniz bile.
Beni göndermek için epey uğraşmışsınız.
Yani kusura bakmayın. Bize başka yol bırakmadınız. Ya hep beraber sizi şirketten gönderecektik ya da sizi şirkette birine aşık edip.
Aşık? Aşık olursam kendi yasağımı kaldıracak. Aynı evde yaşadığımız için Selin de en uygun adaydı.
Ama biz o planı hiç uygulamadık ki. Yani Selin asla kabul etmedi. Zaten daha sonra düşününce biz de saçma bir fikir olduğunu anladık. İşte yasak çok yeni konmuştu. Onun şokuyla saçmaladık.
İlk başta saçma gelen fikir, siz pat diye evlenince son çare oldu, öyle mi?
Nasıl? Hayır, yok. Asla olur mu? Öyle bir şey yok. Demir Bey bakın.
Teşekkürler Merve Hanım. Çıkabilirsiniz.
Demir Bey ona kızmayın lütfen. Yani Artem'in başına gelmeniz bizim hiç beklemediğimiz bir şeydi. Selin, Bora ile ben üzülmeyeyim diye, Burak hak ettiği koltuğu alsın diye yaptı onları. Sadece arkadaşlarını korumaya çalışıyordu. Hem zaten vazgeçti sonra sizi göndermekten. Bütün planları o iptal etti.
Herkesi toplantı odasına toplayabilir misiniz Merve Hanım?
Tabii.
Operation Cheetah nedir arkadaşlar? Şu canavar müşterinizi bir konuşalım. Kriz senaryoları çalışıyordunuz. İyi yapmışsınız. Çünkü artık tam anlamıyla bir canavar müşterimiz var. Ne oldu? Hepinizin rengi attı birden. Gözünüz mü korktu yoksa? Biliyorlar değil mi Selin? Ya seni bin defa uyardım. Şirkette kimse birlikte yaşadığımızı bilmeyecek dedim. Ama sen gidip herkese söyledin değil mi?
Ya saçmalama, kimsenin bir şey bildiği yok.
Selin bana sakın yalan söyleme. Bak bana söyleyeceğin, itiraf edeceğin bir şey varsa şimdi tam sırası. Yarın çok geç olur Selin. Burak kim Selin? Yani senin neyin oluyor da sen ona bu kadar güveniyorsun?
Burak benim arkadaşım.
İnşa etmek için o kadar uğraşıyorsun. Tek bir yanlış bütün doğruları yıkıyor işte.
Temeli sağlam olsaydı kolay kolay yıkılmazdı.